Al-i İmran Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sayma. Aslında onlar diridirler. Rableri katında rızıklandırılmaktadırlar. Allah'ın kendi lütfundan verdikleriyle mutludurlar. Arkalarından kendilerine katılmamış olanlara da üzerlerinde bir korku olmayacağını ve üzülmeyeceklerini müjdelemek isterler. Allah'ın nimetini ve lütfunu, bir de Allah'ın müminlere vereceği ödülü zayi etmeyeceğini müjdelemek isterler. Savaşta yara aldıktan sonra Allah'ın ve elçisinin çağrısına cevap verenlerin içinden güzel davranan ve yanlışlardan sakınanlara büyük bir ödül vardır. Onlara bazı kimseler şöyle demişlerdi. O insanlar geri çekilen Mekke ordusu size karşı toplandı, onlardan çekinin. Fakat bu onların imanlarını artırdı ve şöyle dediler. Bize Allah yeter. O ne güzel vekil, dayanaktır. Sonra onlara bir kötülük dokunmadan Allah'ın nimeti ve lütfu ile geri döndüler. Onlar Allah'ın rızasının peşindeydiler. Allah büyük lütuf sahibidir. O sözü söyleyen şeytan sadece kendi dostlarını korkutabilir. İnanıp güveniyorsanız onlardan korkmayın, benden korkun.